Ne bakıyorsunuz, Mogol falan mısınız?
Ee, hayır, Mogul ülkesinden gelmiyoruz. Ben Afrika'dan geliyorum. Maya ise Belçika'dan ve Maymay da Japonya'dan.
Brabant.
Amsterdam. Japsterdam.
Yapsterdam mı? Yapsterdam nerede peki?
Şeyde, e, Drenthe?
Niye benim dosyamda Nagasaki yazıyor?
Ha, o Drentiş işte. Yani Drentler için bir kelime.
マイマイさん、あなたの言い訳はあなたのカラーコンタクトレンズよりもさ
Drenthe!
Bir şans daha veriyorum. Sizin için kolay yapacağım. Sizi akıllı bulduğum için değil, geri zekalı bulduğum için. Ve şimdiki projenin konusu Afrika hakkında bilgiler anlatacaksınız. Yani Afrika, Belçika ve Cuma gününe kadar.
Cuma günü beşte mi? Oo, hayır, o gün olmaz. Aa, şey, o gün önemli işlerim var.
Peki o zaman Perşembe günü saat beş nasıl?
Oo, o günde başka bir işim var.
Çarşamba,
O gün geberiyorum.
Salı,
Ama ben...
bugün saat beş. Bu kadar. Şimdi gidin.
Selam Maya. Onu buldum. Hemen aşağı gel.
Let niet op mij, ik ben het maar. Kijk door me heen. Ik ga liever dood dan uit te slapen. Alsjeblieft alleen, neem mij niet waar. Ik ben het maar.